Uzun zamandan sonra iki Mehmet'le bir araya geldik. Meramıza doğru gidiyoruz. Tarih beş Mart iki bin yirmi iki. Dipkarpaz'dayız. Spin atacak avı yapacak. İki Mehmetler bugün çok tehlikeli. Kullanacağımız sahtelerimiz ortamızda otarak. Evet abi.
Yaklaşık bir yıldan sonra kıyı avlarına tekrar döndük. Ve Mehmet kardeşimin dediği gibi iki Mehmet bir araya geldiyse artık gerisini arkadaşlar siz videoda izleyeceksiniz. Saat şu anda on bire yirmi beş var.
Sabah soyu için biraz geçti.
Geç kaldık ama e, bu balık tutmayacağımız anlamına gelmez. Burada balığın geçiş yaptığı saatleri bilirseniz, hangi saatte hangi noktada olacağınızı bilirseniz
Saatin hiçbir önemi yok. Çünkü atacak avcılığının en güzel yanı da bu. Ee, sabit bir balık aramazsınız.
ve böyle çukurlara da arada düşersiniz arkadaşlar.
Geçiş balığını aradığımız için. Geçiş balığını ararken tabi balık yolunda böyle çukurlara da düşebilirsiniz. Dikkatli olmak lazım. Evet abi, durumlar.
Vallahi.
İstirahata çekildin. Balık tatile çıktı galiba bugün.
Ya bir iki saatlik daha tatilleri var. Sonra biter.
Sen ne durumlar?
Ben tatildeyim ya.
Sen de tatile çıktı.
Tabii ben akşam kıvıracağım, beyazları tutacağım. Bu da akşam çoraplarımı ısırırım. Balıkçı dediğim böyle olacak.
İskoç, sende durumlar?
Var mı balık? Nasıl gider? Var mı bir şeyler?
Yok be. Sen de gel. Çok güzel gel gel.
Islandın mı?
Bayağı. Ben de yaptım. Gel istersen çok güzel su.
Benim ayağımda balık var.
Ya çok bakayım. Benim ayağım çok kötü olmuş. Hiç hareket edemiyorum.
Deniz biraz dalgalı. Kenarda patladı demek ki. Hadi rastgele. Oltayla balığı tutamadık. Ne oldu gülüm?
Ne oldu işte. Kurumaya bıraktık botları. Bir şey olmadı. Otururuz.
Islanmayan yok.
Arkadaşlar geldi otururuz.
Yo Mehmet tutamam.
Kestanedir o. Aya bak diğer tarafa. Bana doğru. Hangisi kardeş?
Aldı galiba. Aldım aldım. Aldım.
Aldı.
Ya.
Aldı.
At.
Buradan, oradan çıkar sabah. Aldım galiba.
Aldın. Güzel bir aldık. Kamerayı tam kapattık, balık vurdu.
E beni sakatladım beş yerde, ben üç yerde boyun kardeş sırtları
Kamp yaptığımız yerdeyiz. Woodhouse. Havamız bugün biraz kötü gibi. Kapalı. Çok güzel ama. Doğayla iç içesiniz burada. Söyle bize nerede de gidelim ya. Dünden beridir balık ararık.
Bekle vereceğim oğlum. Kızım Erkan. Ben korkarım ama. Buna da verelim.
Esselamun aleyküm. E, al kendine oğlum da kibar yeme. Aferin.
Başka?
Aferin.
Camı yiyecek burada. Ver bakayım.
Aldım. Aldım be. Atma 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 da suya geleyim. Çok büyüksün. Atma, toplara geldim sana. Senin ağzın soldur benim. Senin ağzın soldur benim. Yine ne? Aman anam sürter. Sürter. Kesemiyorum ya niye hiç? İleride bende. Abi. Geldim Efe. Aman anam sürter. Sürter. Kesemiyorum ya niye hiç? İleride bende. Abi. Geldim Efe. Oha.
Oha hayvan.
Oh. Verdim. Devasa bir balon aldık.
Ama bunu kastetmeyin.
Oh.
Sen nereye çıktın gülüm?
Kaçıyorum ben, çekme beni.
Tamam ben Tarzan'ım da sen de Jane olman gerek yok yani. Gel kızım çıkma oralara, düşeceksin elin ayağını kırarsın. En akıllı işi sen yap Allah.
Ben bilirim bak.
Bak seni çekeceğim diye düşüyordum, gördün.
Ben bilirim başıma geleceğini, ondan sonra herhalde.
En akıllı işi sen yapan zaten.
Ben yorgun ama burada kalarak devam edeceğim. Çünkü yememeyin.
Bizim hatun kendini Tarzan zannetmeye başladı. Ne yapan gülüm orada? Ne yapan annem sen orada? <laughs> Ne yapan sen orada?
Kaçtı üstüne. <laughs>
Bizim hatun delirdi. Bırakayım seni istersen burada. Çok beğendim burayı. Çok beğendim gülüm burayı.
Geleceğim.
Allah'ım bu ne güzellik. Süslenmiş, hazırlanmış bizi bekler. Sor abi kendine balıkların yerini bilirse.
Vallahi bunun ağzı var dili yok mu?
Vallahi tam evlenilecek karıdır ha. Burada bizi dövüyorlar burada. Kıskandılar seni. Çok güzelsin. Dönüş yoluna geçtik yavaş yavaş. Kampımızı sonlandırdık. Havamızın kötü olması sebebiyle bazı aksaklıklar oldu ama gene de güzel bir kamp oldu. Önümüzdeki zamanlarda havanın daha iyi olduğu dönemlere ayarlayıp gitmek lazım.